Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bugünkü örgü anlatımımda yine yeni bir model tasarladım. Bunun yapılışını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Dikişsiz bir patik modeli, bot patik. Kış aylarında ayağımızı sıcacık tutacak bir model oldu. 37-38 numara ayaklara uyarlandı arkadaşlar. Şöyle 3 rengim var gördüğünüz gibi. 2,5-3 numarada şişim var. Şimdi geçelim yapılışına. Videoma geçmeden önce bana abone olup beğeni ve yorumda yaparsanız çok memnun olurum. 34 ilmekle başlıyoruz patiğimize arkadaşlar. Şöyle 11 ilmek oldu. Ben 34 ilmek atıp geliyorum. 34 ilmek attıktan sonra 17 sıra haroşa öreceğiz arkadaşlar. 34 ilmeği 17 sıra haroşa öreceğiz. Sonra topuk yapımına geçeceğiz. Sıra sonuna kadar ters örgü yapıyorum. Sıra sonuna geldim. Kenar ilmeğini düzünden örüp geri dönüyorum. Bir şiş daha ördüm. Kenar ilmeğini düzünden örüyorum. Böyle bir sıra haroşamız oldu arkadaşlar. Bunu 17 sıraya tamamlayalım. 17 sıra haroşa yaptıktan sonra arkadaşlar şurada 8 ilmek bırakıp geri döndüm. Burada 8 ilmek kalana kadar ördüm. Tekrar geri döndüm. Bir ilmek bu 8 ilmekten sonra 9. ilmeği örmeden geri döndüm. Burada da aynı şekilde bu işlemi ortada 10 ilmek kalana kadar devam ettim arkadaşlar. Bu işlemi de şuradaki topuğumuzun çıkıntısına çok iyi oluyor bu işlem.
Onun için yaptım. Bunu da yeni böyle kendim tasarladım. Çok da güzel oldu. Ayakta çok şık durdu. Şimdi burada son ilmeği de örüp topuk yapımına geçeceğim. Burada yine bir ilmek bırakıp geri dönüyorum. Şöyle 2, 4, 6, 7, 8, 9, bununla 10 oluyor. Şöyle sayalım artık. Buraya geçmeyeceğiz. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 2, 4, 6, 8, 10. Şu 10. ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum. Burada geri dönüyorum. Bu tarafta da 10. ile kenarındakini birlikte örüyorum. Geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp 9 tane ilmek örüyorum. 10.'yu ikisini birlikte örüyorum. 8, 9, 10. İkisini birlikte örüyorum. Geri dönüyorum. 2, 4, 6, 8, 9, 10. ile kenarındakini birlikte örüyorum. Şöyle topuğumuz oluşmaya başladı. Bu 10 ilmeği ortada götürerek iki kenardaki ilmekleri birer birer eksilterek sonuna kadar böyle ilmek kalmayana kadar şişlerimizde devam örelim. Son ilmeği de bitirdim arkadaşlar şişimde. Buradan şimdi ilmek çıkaracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ilmek çıkardım. Örüyorum 7'sini de.
Bu tarafta da tek ilmeğim kalmıştı. Onu da birlikte örüyorum. Tekrar ilmek çıkartıyorum. Buradan da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek de bu taraftan çıkarttım. Hepsini örüyorum başa kadar. Şöyle topuğu yaptık arkadaşlar. Şimdi buradan bu kalan ilmekleri taban yapacağız. Bu kalan ilmekleri 19 sıra haroşa örelim. Şimdi şurada bir sıra oluyor. 19 sıra haroşa ördükten sonra uç kısmını yapacağız patiğimizin. Bu ilmeklerimizi 19 sıra haroşa örelim. 19 sıra haroşamı da yaptım arkadaşlar. Şimdi eksiltmeye geçtim. Patiğimizin uç tarafını yapıyoruz. Şuradan başladık. Biraz örüp tekrar topuk yaptık. Sonra taban yapıyoruz. Sonra üstünü yapacağız patiğimizin. Devam edelim örmeye. Patiğimin iç tarafındayım. İlk ilmeği örmeden alıp bir tane ilmek örüyorum. İki tane birlikte örüyorum. Şurada 4 ilmek kalınca ikisini birlikte örüp bir tane tek ilmek örüp bir tane de kenarındakini düzünden örüp geri dönüyorum. Patiğimin dış yüzünde hiçbir işlem yapmıyorum. Bütün ilmekleri tersinden örüyorum. Bütün ilmekleri tersinden örüp kenar ilmeğini düzünden örüp geri dönüyorum. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıp bir tane ilmek örüyorum. İki tane birlikte örüyorum. Bu tarafta da 4 ilmek kalınca ikisini birlikte örüp bir tane tek örüp kenar ilmeği düzünden örüyoruz. Bu işlemi de arkadaşlar şişimizde 10 ilmek kalana kadar devam yapalım. Şişimde 10 ilmek kaldı arkadaşlar. Patiğimizin tabanı da oluştu. Şimdi buradan ilmek çıkartacağız iki kenardan. Patiğimizin üst tarafını yapacağız. Bundan sonra bir ilmek çıkarttım. Öbür tarafa kadar örüyorum.
Burada da bir ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp ilk ilmeği örmeden alıp her zamanki gibi devam örüyorum gerisini. Bu taraftan da ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp örüyorum. İlmekleri şu göz göz olan yerlerden çıkartıyoruz arkadaşlar. Bunlar da her haroşa sırasının arası oluyor. Bu şişimizde 24 ilmek olana kadar ilmek çıkartıp örelim. Tekrar ilmek çıkartıyorum. Şöyle arkadaşlar. Şimdi şişimde 14 ilmek oldu. 24 ilmek olana kadar aynı işlemi yapalım. Ondan sonra beyaza başlayacağız. 24 ilmek olana kadar örelim. Şişimde 23 ilmek oldu arkadaşlar. Şimdi beyaz rengime geçiyorum. Bir tane de buradan alınca beyaz rengimle 24 ilmek olacak şişimde. 24 ilmekle patiğimizi devam ettireceğiz. İlk ilmeği aldıktan sonra iki tane düz ilmek ördüm. Bir tane ilmek artırdım. 2, 4, 6, 7 tane ters ördükten sonra üçünü birlikte ördüm. Üçünü birlikte ördükten sonra 2, 4, 6, 7 tane daha ördüm. Bir tane artırıyorum. 2 tane düz örüp bir tane tek ördüm. Bu tek ördüğümü 23 ile devam ediyoruz arkadaşlar. 23 ilmekle örneğimiz aynı şekilde denk geliyor. 2 burada ters, 2 burada, bir de ilmek alıyoruz. 23 ilmekle devam ediyoruz. Şimdi geri dönüp bütün ilmekleri tersinden örüyorum.
Şu iki kenardakini ikisini birlikte örüyorum. Buradan yine bir ilmek çıkartıyorum. Aynı sayıyı buluyor çıkarttığımız ilmekle. Geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp iki tane düz ilmek örüyorum. Tekrar bir ilmek arttırıyorum. 7 ilmek ördükten sonra yine ikisini birlikte öreceğim. 2, 4, 5, 6, 7. Pardon, üçünü birlikte örüyorum. Burada 3 ilmek kalınca bir tane artırıyorum. 2 tane düz örüp bu üçüncülen kenarındakini birlikte örüyorum. Tekrar ilmek çıkartıyorum burada. Geri döndüm. İlk ilmeği örmeden alıp iki tane ters örgü yapıyorum. Gerisini düz örüyorum. Bu tarafta bir tane ters örüp ikisini birlikte yine ters örgü yapıyorum. Şimdi beyaz sıramız tamamlandı. Pembe ipime geçiyorum. Pembe ipimle bir ilmek çıkarıyorum. İki tane düz ilmeğimizi örüp bir ilmek arttırıyorum. Artırdığımdan sonra 2, 4, 6, 7 ilmek örüp 3 tanesini birlikte örüyorum. Tekrar 7 ilmek ördükten sonra bir arttırıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar ilmek çıkartıyorum. İlk başladığımız rengi bu tarafta ters örüyoruz. Tekrar öbür şişimizde düz örgü yapıyoruz. Bütün ilmekleri ters örgü yapıyorum. Bütün ilmekleri ters örgü yaptım. Yine kenarda iki ilmeği birlikte örüyorum. Şu ilmekle iplerimizi de kenarda götürüyoruz. Şöyle Bir ilmek çıkartıp geri döndüm. İlk ilmeği yine örmeden alıp iki tane düz örgü yapıyorum. Bir ilmek artırıyorum. Öbür tarafa da ters örgü yapıyorum bu şişime. Yine ortada üçünü birlikte ördüm. Gerisini ters örgü yapıp buradan yine bir tane eksilttim. Bir tane ilmek alıyorum eksilttiğimin yerine. Bu sıramı düzünde düz örgü yapıyorum. Bir sıra düz ördüm. Kenardakileri ters örüyorum. İkisini birlikte örüp tekrar gri rengime geçeceğim. Gri renkten ilmek çıkaracağım buradan yine. Bu şekilde modelimiz arkadaşlar sanırım anlaşılmıştır. Bu üç tane pembe olana kadar devam örelim. Aynı şekilde beyaz, gri, pembe, beyaz, gri, pembe. Şurada zaten modelimiz bitiyor. Ondan sonra şu sıralarımıza geçiyoruz. Bunu böyle örmeye devam edelim. Patiğimin uç tarafını tamamladım arkadaşlar. Gri ile devam edeceğiz artık bundan sonrasını. Bütün ilmekleri tersinden örüyorum. Artırmadım arkadaşlar, artırmadım ama bir kez daha burada üçünü birlikte örüyorum. Burada da ikisini birlikte ördüm. 19 ilmekle devam edeceğim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 ilmek var arkadaşlar. Bu tarafta bir tane eksiltmedim herhalde. 20 ilmek var şişimde. Bir tane daha eksilteceğim şurada. Bu 20 ilmekle artık devam edeceğim. Burada da arkadaşlar yine şöyle şu sıralardan ilmek çıkartarak sıra sonuna kadar örelim. Devam ediyorum arkadaşlar. Son sıramdayım. Şuradan da ilmek çıkarıp geri dönüp bu sıramı ördükten sonra bitirme işlemini yapacağım. Buradan son ilmeğimi çıkarıyorum.
Patiğimi bitiriyorum artık. Patiğimi bitirdim arkadaşlar. Sade hali böyle oldu. Ben bir sırada şöyle tığ oyası gittim. Sizler isterse gitmeyebilirsiniz. Ben şimdi oyasını da yapayım. 3 zincir çekip dibine batıyorum. 2 sık iğne yapıyorum. Bir daha 3 zincir çekip dibine batıyorum. Oyamı da böyle yaptım arkadaşlar. Bunu sıra sonuna kadar yapıp geliyorum.
Patiklerim böyle oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok memnun olurum. Bir dahaki videomda görüşene kadar kendinize ve çevrenize iyi davranın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.